Bir kere bunu konuştuk. Neyse. Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için başlattım.
Niye başlattın?
Neyse boşver. Benim ismim Damla. Kuzenim Zeynep. Kuzenim zaten admin biliyorsunuz ki. Hangi kanalı paylaşacağım bilmediğim için Roblox kanalında paylaşacağız yani normal olarak. O yüzden Zeynep'in ismiyle benim ismim. Zeynep kuzenim. Biz ikimiz kuzenimiz. Her neyse şimdi biz burada ev aldık. Biz bu video ikinci çekişimiz. Zeynep sen de bu sırada git sakla istersen. Ben de size video konusu.
Ha, aynen. Kolay olur aynen.
Ben de size video konusunu anlatayım canım.
Ben gidip.
Canlarım. Bakın biz şimdi e, eşya ses Zeynep'in sesi gelemeyebilir diye onun sesini önce çıkartmaya çalışıyorum. Heh. Biz şimdi bu cropslardan balonları saklayacağız. Bulmaya çalışacağız ikimiz. Zeynep bulmaya çalışacak benimkini. Ben Zeynep'inkini bulmaya çalışacağım. Siz zaten ben nereye saklıyorum görüyorsunuz. Buraya saklarım ama şu anda değil. Ben çıkamıyorum ama <laughs> girdiğim yerden. Ben boyumu büyüteceğim. Arkadaki Lina, şu şuradaki kız Lina var ya. Biz onunla az önce kavga ettiğimiz için.
Ha, ben saklam.
Sakladın mı?
Neyse sak saklamayı unuttum.
Git sakla. Lina ile kavga ettikten sonra.
Gidip saklayıp geliyorum.
Ay ay böcek. Ay ay. Şurası açılmıyor.
Allah
Anne. Olamaz böyle bir şey.
Neyse.
Bir geri gel. Ben de bu sırada saklayacağım yerleri göz gezdiriyorum. Göz gezdiriyorum. Zor bir ev seçtim. Seçtim çünkü Zeynep'i zorlamak istiyorum. Nedenini sormayın.
Belki.
Aa, şeyin içine saklayabilirim. Ay aklımdan bin yaşadı ama. Aa, aa. Ay ama görünüyor biliyor musunuz?
Damla evin o kadar büyük ki başlangıçta görüyorum evini.
<laughs> Dur şöyle bir balon seçiyorum. Evin renkleriyle uyumlu olsun diye.
Senin evinin karşısına ev yapmışlar. Vay!
Lina Lina o evi soyuyor bu arada. Tamam.
Ne?
Lina evi soydu bu arada. Tamam.
Senin evi mi?
Yok o karşı evi dediğin yeri. Tamam Zeynep'ciğim sen bunu bulma gibi bir lüksün yok.
Aa, neden?
Hayatta yok.
Geçen ben kazanmıştım Allah.
Gel evimin başına. Seninkini de bakayım bir.
Siyah olsun be kardeşim.
Geliyorum. Büyük mü oynayacağım, küçük mü oynayacağım? Sana karar veriyorum onu.
Büyük oyna çünkü küçükken banlayamıyoruz. Bu arada banlamaya çalışacağız. Ben evet kırk
Ama şey diyeceğim. Şimdi sakladığın yer küçük olarak girilebilecek bir yer mi, büyük olarak girebilecek yer mi?
fark etmiyor yani.
Ne ne normal oluyorum. Giriyorum, girdim. Başladım.
<laughs> Dikkatli olmam lazım. Zeynep ben seni direkt banlarım bu arada. Aşağıya düştüm bu arada sen. Peşinden zıpladım.
Fark ettim.
Bak sana bir tavsiye, en aşağıya atlarsan geri çıkamıyorsun.
Bunu niye şimdi söyledin ama? Aa, ya ya yine ama kandırdın beni.
Kandırmadım ama oradan çıkınca girilemiyor.
Kandırdın beni.
Neyse gel sana bir hak, hak daha vereyim gel.
Yanında merdiven var salak. Kandırdın beni.
Ben o merdiveni görmedim. Yani bir hak daha versem mi? Vereyim hadi gel.
Allah Allah, kandırdı beni.
Ya kandırmadım ya. Sana söyledim çıkılmıyor diye. Çünkü ben çıkmaya çalıştığımda çıkamadım. Seni de uyardım, tamam mı? Sen burada bana baga girdin bu arada ben de. üç saniye var.
Oyundan attı beni de.
Zeynep'in gene oyundan atmış. Sen hala o masada mı oturuyorsun Zeynep?
Yok. Yatağıma geldim.
Sen oyuna gelene kadar ben de ev soyacağım.
Son. Benim evim hariç.
Senin evinde gitti ya hani. Tamam.
Ha.
Şu Lina'yı görüyor musunuz?
<laughs>
Lina hayatımda gördüğüm en gıcık insan.
Korkmuşum. Kim?
Lina.
Aha aynen ya.
Ondan tanış.
Arkadaşlar bizim ikinci çekişimiz ve nedeni de Lina. Kesinlikle adının Lina olmadığına yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam.
<laughs> Ben ah, ben banlandım ya. Ben de başkalarının evinden banlanıyorum.
Tamam ben geliyorum.
Geldin mi? Sen ışınlan zaten. Drakeman.
Şurada gelmişim.
Gel. Ben zaten bana kalktı. Bir dakika ben de boyumu arttırayım. <laughs> Dur ben evin.
Tamam başlıyorum. Kapıyı tam olarak aç.
Bir, iki, üç. Dur başkaları girmesi kapatalım.
Bulamayacağın için hiç sıkıntı dahi <laughs> yaşamıyorum. Dur dur. Zeynep oraya düşmek istemiyorum. Zeynep, Zeynep, Zeynep seni banlayacağım Zeynep.
<laughs> Nerede?
Ay! Gel buraya, gel buraya, gel. Gel, gel banlayacağım, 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 banlayacağım ki, banlayacağım ki. Garanti banlarım ben seni. Neredesin?
No.
Neredesin? Neredesin? Hop. Gel buraya. Gel buraya. Aa! Banlıyordum. Banladım.
Ya ya.
Banladım.
Tamam tamam.
Banladım. Kazandım. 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 Kazandım.
Tamam tamam. Okey.
Gel sana nerede olduğunu göstereceğim şimdi.
Tamam.
<laughs> Çok basit bir yerdeydin. Ama sen oranın kapısını <laughs> açamadın biliyor musun? <laughs> Ay.
Açılmıyordu orası.
Gel gel bak gel gel. Beni takip et şimdi. Dur bananı kaldırayım, dur koşma koş.
Heh,
Gel. Ama beni takip et tamam mı? Gel. Oyuncu. Gel bak beni bak. Bana takip.
bir dakika ben bulacağım.
Hayır beni takip et. Orası değil Zeynep. Aşağı in. Bir aşağı in. Yanıma gel bak gel. Neyse daha da bulamazsın. Şurada bir tane düğme var ya, ona basıyorsun. Burası açılıyor tamam mı? Buradan üst kata çıkıyoruz.
Aa!
Buranın üst katına çık. Gel.
Bir dakika çıkamadım. Kanka ben buraya giremedim ki.
Buzdolabının içinde. Bak şuradan da ucu görünüyor hatta.
Oha. Oha. Ben bunu buraya gelsem bile bulamam. Bir daha üst kata çıkar. Orada arardım bu arada. Neyse sıra bende. Ben saklayacağım.
Tamam. Ben de evimden çıkayım. <laughs> Eğlenceli miydi? Kaybetmek Zeynep.
Yes baby. Aa, geçen sefer ölen kimdi?
Ay sen de benim evimden ölmüştün canım, bir birdik.
Tam bir biriz zaten. Şimdi sen bana enayi gibi davrandığın için ben de öyle <laughs> davranacağım.
Enayi. Ben de ev değiştireyim, ne yapayım başka?
Aynen evde.
Benim elli saniye var değiştirmek için. Ben de ev bakayım o zamana kadar. Tamam, ben de ev buldum artık. Sakladın mı sen?
Hayır arıyorum.
Tam otuz yedi saniyem kaldı benim de.
Buraya saklanılmaz. Bir dakika. Göz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videonun part ikisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben Zeynep'ten daha enerjiyim. Zeynep'in senin sesin hiç gelmiyor olabilir bu arada. O yüzden bağır bağır.
Ya önemli peki gelmeli gelmemesi falan.
Bağırmalısın çünkü. Üç. <laughs> Tamam, ben evimi aldım. Ben böyle zor evler alacağım.
Ben yok benim evde. Aha buldum.
Bu evin kasasını da göstereyim size. Çünkü bu evin kasası gizli ya, size onu da göstermiş olayım. Sen bu evin, arabalı evin kasasını hatırlıyor musun?
Ben şey diyeceğim. Ee, evet evet tabii ki de hatırlıyorum.
De. Öncelikle ben bir arkadaşlara göstereyim.
O evi mi aldın?
Bu büyük odaya geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burası açıyor. Buranın kapı, kasası burada arkadaşlar. Geriye çıkmanızı bilmiyorum. Allah bilir onu. Evet Zeynep'ciğim sendeyiz.
Benim evim e, sakladım bu arada.
Evet, sakladıysan iyi gelelim. Ama bir dakika, ben şu yeri unutmadan saklayayım. İstediğimiz yere saklayabildiğimiz için abartabiliriz yerleri, değil mi?
Hı hı.
Bir dakika ben de saklayayım. Öyle yapalım.
Ben bizim Nina koca yapmış bir de onu satmış.
Tamam, ben senin evine doğru yola çıktım. Gerçekten mi?
Ve bebek yapmış, bebeği de düşmüş.
Oha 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 oha. Lina şurada mı?
Benim evimin önünde.
Şu mu Lina? Dur, ben niye buradayım?
Hı hı.
Hı.
Başlayalım bekle.
<laughs>
Seni akıllı benim.
Ay çıkamıyorum da. Havuzun içinde olabilir mi?
Aynen kanka. Ya Allah sana.
Şuradaki yer. Buldum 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 buldum.
Buldum buldum. Orada bir şey gördüm. Buldum buldum, burada burada.
Evet doğru yani.
Benim evime, benim evime.
<laughs> Çok çabuk buldun ama. Sana bir şey diyeyim mi? Benimki bug yaptı. Ben seni normalde engelledim. Şu ana kadar ölmen lazım. Ama bug işte. Yeni çıktı önüme.
Oh oh oh, canıma da değsin. Oh oh oh, canıma da değsin. Benim evime gel tatlım, ben sakladım bu arada. Benim sakladım.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Dur ben arkadaşlara sakladığım yeri göstereyim, gelmesen. Ben size sakladığım yeri tekrar ama tekrardan göstereyim. Zeynep gelmesin evi.
Oha.
Gördün mü? Görse de söylemez. Ben şöyle çıkamıyorum ki. İşte arkadaşlar şurada. Şimdi gördünüz. Orada arkadaşlar. Benim bu odada, mavili odada. Zeynep zaten hangisi mavili hangisi mavili olmadığını bulamayacağı için sıkıntı yok bende.
Damla Çınar'da Zeynep'le oynuyorum. Ses kesinti falan hep.
Ne?
Çıldıracak beni ya.
Kimden oynuyorsun?
Şey diyor. Damla'ya geldim falan diyor. Şuna da Zeynep'le oynuyorum. Yoksa çıldıracağım.
Hadi o zaman başlayalım.
Benim... Başlıyorum.
Ya.
Ama eve giremedim. <laughs> Ha.
Ay zaten bulamayacağın için ben rahat, çok rahatım biliyor musun?
Sen öyle. Sen. Lan. <laughs> Ben burada yok.
Ay, ay, banladım, banlayacağım. Gene banladım. <laughs> Gene banladım. <laughs> Gel göstereyim gel.
Çok iyi saklıyorum lan.
Gel göstereceğim şimdi sana. Akıl edemeyeceksin. Gel.
Elin hızlı bayağı.
Evet çok kızayım ben. Şimdi, şimdi dışarıdan görülebilir yerde. Gel açayım ama beni takip edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Gel beni takip et. Buradan öncelikle buraya giriyoruz, tamam mı? Şu üst kata çıkalım bir.
Tamam doğru gitmişim.
Şu üst katta şurada bir kapı var. Buna böyle giriyoruz. Bundan böyle böyle buraya atlıyoruz. Şu evin kenarına. Bunu böyle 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 geliyoruz, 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 geliyoruz. Burada.
Tamam da bu ne?
<laughs> Eve koydum ama.
Tamam da bu ne?
Hatta mavi odaya gelip bunu görmen gerekiyordu.
Aynen aynen. Üstüne, balonun üstüne gitmediğimiz sürece kazı sayılmıyor bu arada.
Ben gitmiştim zaten. <laughs>
Bir dakika, yirmi saniye kaldı. Bir dakika. Ben seni nasıl zor gireceğim biliyorum. Allah Allah.
Ben de Lina'nın evine gireyim, ne yapayım? Ha, premium'da ev var. Premium mu? Hı hı. Evet. Kapısını çalıp çalıp kaçmalıyım. Hani ben de duyulmasa da kapısını çalıyorum. Şimdi sen ve beni zortlamak ya. Zortla bakalım zortlayacaksan. Şöyle bir bakayım ben.
Peki ulan. Bu ev korkutucu olduğu için zor bulunuyor. Neyse. Hemen.
Hayır. Ben saklarken senin ev yapman gerekiyordu bile. Ben bu arada kaçırılıp gidiyorum bu arada. Ben balon.
Kanka iniyorsun ama. Seninle uğraşamam. <laughs> Şurada balon saklamam gerekiyor.
Bir şey olmaz ya, biz burada gezelim. Sen öyle takıl. Gelirim ben. Burada burada çok rahatım be ya. Ne premiumlar kavga diyor. Yine bine bine giriyorum. Giremiyorum. Kapıda kalıyorum. Aa, bu da kapıyı kilitlemiş ama.
Bulamayacak.
Tamam. Zeynep saklamış. Bakıyoruz. Tamam.
Ben içeride bekleyeceğim. Bu ne? <laughs>
Bence de bana. Ay ay ay. Dur orada orada ama her yerde balon var.
Nasıl var?
Bir gel bir gel bir banlama. Şuraya bak.
Ben bunları seni yakalarken koydum. <laughs> Bunlar sayılmıyor tamam, az önce koydum ben bunları çünkü.
Dolabın içinde.
<laughs> Yuh, orada değil.
Dolabın içinde. <laughs> Tamam dur.
Orada değil.
Ay ay pas pas.
Ne pas? Neredesin lan?
Aa, gizli yerini buldum. <coughs> Ama burada hala balon var.
Aslı. Tamam, bunları silersen diğer balon da gider o yüzden.
Hayır, üstlerine tıkla gitmez. <coughs>
Ya, ya üç saattir balon koyup.
Ya beni taşa <laughs> taşı at.
Aa ya, ya. Aa, yeter.
<laughs>
Buraya gel.
Gelmem ki ya. Burası ne?
Garaja koyacak kadar balon.
<laughs> Banlayamıyor. <laughs> Banlayamıyor.
Yeter.
<laughs>
Ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz.
Ay banlandım.
Heh.
Banlandım, banlandım. Burada son turlarımızı oynuyoruz. Benim evimde bitsin mi?
Evi beyaz yapayım da daha rahat gör. Gel.
Aç. Ben yanlış tarafa geliyorum.
Açık zaten. Ha pardon. Gel. Ay aşırı gizli. Ben bile unuttum şu an nerede olduğunu. <laughs>
Bir tane ben dışarıda gördüm. Onu da beni yakalarken koymadın değil mi?
Koydum.
Aç.
Gel.
Açsana. Zeynep açsana.
Ha ben...
<laughs> Zeynep Zeynep'in ortasına dilek. <laughs> ya, ya Zeynep açsana. <laughs>
Hayır göstereceğim.
Aç.
Tamam bekle daha sakin.
Allah.
<laughs>
<laughs>
Direkt benim evimin önünde ışınlan.
Ya benim de evim var ya.
Ay. Aa.
Oo. <laughs> Ay ben çok güzel gülüyorum. <laughs>
<laughs>
Kötülük. Aa benim telefonun şarjından çıkmış. Aç. Banlarsan gelme. Dur şurada duracağım. Ya <laughs> yeter yeter neyse.
Ya. Dur bir tamam. Dur bir dakika.
Ya ben ben kuzenimin evinde.
Tıkladım. Ha.
Oyun devam ediyor. Aa şurada şurada.
Aynen kanka. Benim ev ya da
Şurada.
kanka o saklı değil. Onu az önce koydum. Gel. Burada mıydı? Burada değil.
Oha, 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 oha.
Burada. Bu odada değildi ki. Bu odada değil. Şu odada geliyordun. Buraya gel. Şu odaya geliyordun. Şuradan bakıyordun gözüküyor.
İyi, tamam. O zaman ben ev değiştireyim.
Tamam. Ben de evde bekliyorum şimdi.
Hmm, acaba hangi zor evi alsam? Benim de şarjım bitiyor.
Böyle büyük ama zor, küçük ama zor bir ev olmasını istiyorum. Ay şunların intikam istekleri bitmiyor. Tamam, Zeynep bunu burada bilemez. Zeynep sen hangi evlerin kasasını biliyorsun?
Bu evi biliyorum.
Başka?
Bayağı biliyorum ya.
Şurada bir emanetten dursun. Şimdi. Aa, çok kolaydı.
Ben aşağıdaki koltuklarda oturuyorum.
Bu arada ben bir tane koymuştum. O sayılmıyor onu. Koydum ama sonra boş verdim onu. Evet. Evet canım. Banlama başlıyor artık. <laughs> Zeynep başlasana.
Bekle.
Bekliyoruz.
Hı. İyi.
Banlayamadım. Nerede nerede? Nerede? Aa, ben yoksun. Bir saniye dur. Durma ya da.
Durmayayım.
Durma.
Ya. Ya.
Ne zaten ban.
Hı.
Basmaya o yeri unutmuşsun ya.
Ya basılmıyor.
<laughs> Zeynep zıplama senin için. Yasakladım ama. Ha tamam yasakladım. Zeynep yas yasakladım ama banlanmadın.
Yo.
Ölmen gerekiyor.
İşte niye?
Vallahi yasakladım. Zeynep vallahi yasakladım.
İnanmam. Kanka o zaman banlanırdım. Ama
Ya banladım ama buga girdi. Ölmüyorsun.
bana saymam.
Ay.
Saymam.
Ay ben bunun kasasını unuttum.
<laughs> Ağla ağla.
Şeyde değil miydi ya mutfakta? Mutfağa giremem ki bu küçücük boyumla. Kocaman boyum var.
Şu anda duruyorum çünkü Zeynep'e <laughs> eğiliyorum. Mesela benden saklımı küçültebilirsin.
Ha küçülmem mi gerekiyor?
Yok ya. Sen boyun büyük dedin ya. Küçülmek istiyorsan saklan dedim ben de sana. Oha Zeynep.
Ha. <laughs> Dedim orada görür mü acaba?
Yasakladım, yasakladım. İkinciyi de yasakladım. Hatta sen kasa...
Ya atma ya.
Hatta...
Atma ya. Bir kere yasakladın. Şey neredeydi?
Yasakladım.
Ben bulamadım ya.
Yasak. Kasanın en üstünde durdun. Oraları geçtin geçtin bulamadın. Hatta videoyu izlerken sana orayı şey yapacağım. Özellikle orayı kırpacağım ama. Gel. Gel seni kucağımda götüreceğim. Sen bana ne yapıyordun kucak atıyordun. Gel yanıma. Bak bir kere ilk başta şuraya koymuştum ama sonra bundan vazgeçtiğimi söyledim sana şuradakinden. Bak böyle eve geliyorsun.
Hı hı.
Hatta hiç boyumu kısaltmadan şu şöyle.
Bir dakika, bir dakika sen bir dur. Sen bir dur. Ben bu- bir tekrar gideyim mi? Şurada falan mı? Çiçekte falan.
Hayır bak. Direkt şuradan şöyle yürüdüm buraya zıpladım ya.
Ay, ben biliyordum ben mutfakta olduğunu ama.
Bak direkt şöyle yürüyerek zıpladım. Ta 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 tamam.
Ha geliyorum. Şey burada. Aa. Mutfakta olduğunu biliyordum bak ama işte biz buraya küçülerek giriyorduk ya.
Tamam. Yo ben direkt.
Benim boyum da sığıyormuş ki. Sığıyormuş ki. Aa.
Tamam o zaman gel videoyu kapatalım. Bakın arkadaşlar biz de buradakiler gibi plaketler istiyoruz. Bakalım bakalım. Hadi gel.
Bir dakika şu alıp veremediğim buton nedir peki? Bunu alıp veremedim vardı. İki saat denedim olmadı.
O buton.
Aa, bunu değişiyor. Çok gereksizmiş. Beş saat uğraştım. Neyse tamam.
İşte bu yüzden buradan kaybettin. Gel. Evler.
Sana bir şey diyeyim mi? Buraya koysaydım ben bunu bulamazdım.
<laughs> Hadi şeye gel. Evlerimizin ortasına gel.
Bir dakika boyumu düzelteyim.
Ay yoruldum. Sen bir de boyunu da kısaltmışsın yani giriyordu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Roblox isimlerimiz yanlara koymuş olmam lazım. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Sizler de bizden video çekmek istiyorsanız oradan istek atın. Ee, başka? Ne? Bunun part ikisinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Öptük. Zeynep bir şey söyle. Bir şey.
Ee, görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bay bay.